Bugün arkadaşlar bugün video çekiyoruz. Arkadaşlar ben bu arada video çekemeyeceğim galiba, o yüzden köydeyim. Köye geldim. Arkadaşlarım burada. Şimdi oyuna başlayalım. Ne haber Miray? Miray konuşsana. Miray konuş. Miray.
Efendim.
Ha konuşuyor. Ha. Tamam. Miray şimdi biz ne yapalım?
Bilmem.
Sana pet alalım.
Benim zaten petim var. Neon var.
Tamam. Arkadaşlar ben Neon Kedi diye, benim petimin ismi aslında Neon Kedi'ydi. Ben Leon Kedi koydum. Ama boşluğu nasıl koyacağız bir anlamadım. Neyse ben kedimin bir mamasını yedireyim.
Berat birazcık yavaş ol.
Ya tamam gel. PKX'de ben şu an 7.
Ha, dondurma.
seviyedeyim. Hem neon kedim var.
Berat bak dondurma. Dondurma aldım.
Ya tamam bana sorma.
Sana da alayım mı?
Yok ya ne alaka.
<laughs> Çok güzel.
İstemiyorum şu an ben.
Oo, bir tane kutu buldum.
Neyse ben kedimin mamasını yedireyim. Öyle gelirim. Gelin arkadaşlar. <laughs> Korkuttum galiba sizi yanlışlıkla. Neyse. Buradan görev al. Burada yapacağım bir şey. 700 altın kazan lan yuh.
Ben de dondurma.
Arkadaşlar videoyu hızlı çekmeliyim yoksa yok. Eray ay Miray o ses ne?
Dondurmayı bilmiyorum.
Aa Türk var burada. Türk.
Gel.
Arda.
Ben gidiyorum. Aa sahil. Berat gel çabuk yanıma. Berat.
Ne?
Gel yanıma.
Neredesin?
Önündeyim ya, görmüyor musun bak. Berat önündeyim, buradayım bak.
Orası önümde. Lan ne oluyor? Bu isim ne?
Berat gel yanıma.
Miray ya. Ya denize gitme. Yeter yeter.
Evet.
Hayır.
Sen hiç gelmedin ki buraya.
Ya ben orayı biliyorum.
Neredesin?
İnan biliyorum ben orayı.
Neredesin?
Ya ben oyun oynayacağım oyun.
Neredesin? Ben de yanına geleceğim.
Büyük robotun oraya gidiyorum ben şu an.
Beni de bekle çabuk. Beni bekleyeceksin.
Ya Miray ben oyuna başlamak istiyorum.
Tamam tamam, ben de geleceğim. Berat. Ben de geldim. Ben de geldim.
Şunu oynayacağım. Aha, girdim ki ben.
Berat hangi moda girdin?
Şey moduna kedi var ya, kaç tane kedi görüyorsun falan o.
Onun yeri neresi?
Ya bilmiyor musun?
Bura mı?
Bakalım Miray, şu an oyunu oynuyorum.
Gördüm.
11-11 galiba. Yay, kazandık.
Berat yukarıdan seni izliyorum.
Tamam. Kolay lan bu. Bu oyun bayağı kolay bu arada. 27. 28 ha. 25 ne alaka? Zor seviye o. Ben inşallah bunu başarırım ya. Zor seviyeyi. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
24 tane vardı.
24 dedin. 28 yay.
Berat gel hadi oyuna başla.
Kaç tane görüyorsun?
Aa, çok kötü.
11 11. Yay!
Yapma. Yapma.
Yanıt 25. Ben yanlış yaptım. 26 çok yakın.
22.
Baya yakın.
Bu ne? Bu ne?
Aslan aslan. Aslan ya da kaplan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Yapma.
25 tane. Evet, 25, 25. Yay! Sonuncu bağlantısı kesildi. Yeah! Yeah!